Satın aldığı S dört yüzlerin fişini bile takamaz. Fişini bile takamaz. Ambalajında duruyor.
Dedi ki S dört yüzler mutlaka geliyor. Hala aynı kanıdayım abi. Getir diyorum hadi. Ha diyorsunuz ki getirirse ne olacak? Tamam, özür dileyeceğim burada. Getiremez. Tamam, özür dileyeceğim burada.
S dört yüzler alınsa bile bir depo, depoda küflenmeye terk edilecek.
Adeta boru haline geldi bu S dört yüzler. Adeta boru haline geldi bu S dört yüzler.
Buradan seni ezerler. Alamayacaksın bunu. İnanın alamayacak. Yok böyle bir şey ya.
E, alındı bir sefer. Tabii niye alındı onu kimse bilmiyor.
Türkiye'nin bir hava savunmasına ihtiyacı olduğu için.
Kimle, kim bize saldıracak? Irak mı bize saldıracak? İran mı bize saldıracak? Rusya mı bize saldıracak? Yunanistan'la mı kavga edeceğiz?
Kuramazlar arkadaşlarım yani. Kuramayacakları bir füzeye iki buçuk milyar dolar verdiler. Üç tane boruyu almak için vermişiz.
Faşizmin ihtiyacı S dört yüzdür.
Türkiye'nin S dört yüz füzelerini kendi topraklarına konuşlandırmayı ertelemesini öneriyoruz.
Aslında bu S dört yüz sistemi Türkiye'nin aldığı e, çok da öyle kapsamlı, Türkiye'yi koruyacak, işte Türkiye'nin sınırlarını kapsamlı koruyabilecek bir sistem değil.
Ben iddialı konuşuyorum bak. S dört yüz füzeleri Türkiye'ye kurulmayacak.
S dört yüz.
S dört yüzler.
S dört yüz.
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 S dört yüz. S dört yüz.